Merhaba. Bugün
Bir kapat. Al şunu yerleri bulmayacağım.
bugün,
İşime yaramıyor.
abimle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Setin full mü? Göğüslük mü yok bir tek? Tamam giy.
Var, hepsi var. Abimin de kanalı var, ona da abone olun. Açıklamadan link.
Açıklamadan değil. Açıklamadan evet toplayacağız. Sen benden ayrılma.
Sen neredesin şu an?
Beni takip et sürekli.
Tamam.
Odun bulacağız ilk önce. Gel. Nerede bu?
Taşların olduğu taraftayım. Taş. Biliyorsun değil mi orayı?
Odun mu istiyor?
Hayır, bulmacılar.
Tamam.
Çubuk var bende.
Tamam, kaç çubuk var?
5. Çubuk.
Çubuk ne işimiz?
Abi bak buradayım. Öndeyim.
Tamam biliyorum işte, beni takip et diyorum ben sana.
Görüyorum ki hiçbir şey. Dur ben ekran parlaklığını ayarlayayım. Bir şey görüyorum artık.
Gel gel.
Ekran tamam.
Tamam gelsene bana doğru.
Ekran parlaklığımı açtım da.
Ya abiciğim sen anlamıyor musun? Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Neredesin ki?
Buradayım.
Heh.
Bir bana bak ya.
Ha gördüm. Gel. Geliyorum.
Hadi. Ya valla çok kötü oldum şu an. Sen. Bir tane düzlükten çıkamıyorum daha. Gel.
Geliyorum, gördüm. Ekran parlaklığımı ayarladım.
İlk önce odun bulup çubuk yapıp kazma yapacağız, sonra taş bulacağız. Hadi hızlı.
Görüyorum zaten adını.
Tamam hadi.
Ben
Koşarak git. Koşarak git diyorum bak, daha hızlı koşuyorum. Şuradaki yemekleri al. Neyse sen yemek topla, ben odun toplayacağım.
Ben de be. Evet. Ya ikimiz de attım ya.
Ne? Video mu? Sen de mi video kaydedeceksin?
Evet.
İkimiz de çekelim, bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada Alper'in kanalına abone olmayı unutmayın. Belki yorumlarda vereyim, bilmiyorum. Ben kim çekecek?
Ben. Burada ikimiz de çekersek şey olur.
Ne?
İkimiz de çekersek kötü olur. Gel.
Ben farklı farklı odaya ayıralım.
Abi
Ben zaten bir 5 dakika daha sürecek videom.
lütfen hayır. Abi şunu bir al başımdan ya.
Ben de kovalıyorum. Ağla bot.
Gel. Tamam.
Zaten ben
Allah. Envanter düzenim bir şey şöyle at. Bunları.
Sabah oluyor.
Ben görmüyorum vallahi. Bende full bright var.
Biliyorum. Biliyorum senin adını.
Şunu patlatan mı? Muta sen gelme bir.
Tamam. Patlat. Oh. Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar odun kasıyor. Evet.
Ben sana dedim ya videoya girme diye.
Zaten video 2 dakika sonra ya da 1 dakika sonra bitecek, ağzımda.
Para kasacağım ben valla. Lan bu taş değilmiş.
Kaç odun kasayım? Ben odun kasıyorum.
Biliyorum zaten odun kastığını. Yemek toplayacağız şimdi biraz. Sonra su yosun toplayacağız. Bir tek kuraklık lazım mı?
Arkadaşlar video burada.